Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Günaydın, gününüz aydın olsun. Güzel bir sabahtan sevgiler, selamlar olsun. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Güne özel, güne güzel bir kahve yorumuyla sizlerle beraberiz. Niyetiniz niyetimdir, dileğiniz dileğimdir. Ben tüm bakımlarımda zamansız zamana niyetlenip kolektifin en yüksek hayrına bakımlar yapıyorum. Can dostlarım, biliyorsunuz bunların birer genel bakım olduğunu ama niyetleriniz, dileklerinizle seçtiğimiz harflerle gönderdiğiniz pozitif enerjilerle size uyumlanması daha fazla. Onun için niyetlerimizi, dileklerimizi tutalım. Pozitif enerjilerimizi gönderelim. Abonelerime özel güzel bir bakım, güzel bir yorum olsun. Şimdi sizler için ben harf seçerek uyumlanmak istiyorum. İlk harfim Yozgat'ın Y'si, Bursa'nın B'si, Manisa'nın M'si, Konya'nın K'si, U ya da Ü harfi, Edirne'nin E'si, Hatay'ın H'si, Samsun, Şanlıurfa ve son harfimi sizler için seçiyorum. Adana'nın A'sı. Kaç harfle uyumlandığını bizlere de söyle. Can dostum, sıfır beş yüz otuz sekiz üç yüz on iki on sekiz yetmiş yedi numaralı telefondan bizlere ulaşıp özel danışmanlık yani özel bakım hakkında detaylı bilgi sahibi olabilirsin. Hadi bakalım birlikte güzel bir bakıma başlayalım. Ben şöyle sana fincanının içerisinde göstermek istiyorum. Ondan sonra birlikte başlayabiliriz. Her şey üst üste gelmiş. Her şey üst üste gelmiş ve yorulmuşsun. Ama bundan sonra her şey olumlu şekilde üst üste gelecek. Yani güzel fırsatlar yakalayacaksın. Aşkta, işte, parada, sağlıkta, huzurda, mutlulukta niyetin neyse üst üste fırsatlar yakalayacaksın.
Eline geçen fırsatları değerlendirmen çok önemli. Eğer eline geçen fırsatları beklemek yerine değerlendirebilirsen gerçekten önemli adımlar atmaya başlayacaksın. Yeter ki önemli adım atman gerektiğinin bilincine varman ve ona göre hareket etmen de çok ama çok önemli. Fakat net olan fırsat yakalayacağın, net olan fırsatları yakaladığın zaman önemli adımlar atmaya başlayacaksın. Bir kadın var, kendini kurnaz sanan bir kadın. İki yüzlü bir kadın. Ama sadece sana değil, çevresine karşı da aynı. Yani arkadaşça yaklaşıyor ama herkesin ardından atıp tutuyor. Fesat, numaracı, hain. Başka ne söylenir bilemedim ama olumsuz bir kişilik. Bu kadın son zamanda yaşadıklarında, yaptıklarında senin ağına takılacak. Yani bu kadının oyununu ortaya koyacaksın, dökeceksin. İşte ondan sonra akıllı mı, kurnaz mı, uyanık mı, kendisi ne olduğunu çok iyi anlayacak. Sana da zarar veremeyecek, sevdiklerine de zarar veremeyecek, şüphen olmasın can dostum. Hem kalabalıkta hem ailesinde hem arkadaş ortamında bu kişinin gerçek yüzü ortaya çıkacak. Senin sadece rahatlaman değil, senin sayende herkes rahatlayacak. Aklındaki kişiyi, kalbindeki kişiyi ya da sevdiğin kişiden beklenmedik sürprizlerin, yani beklenmedik hediyeler alacağını görüyorum. Bu böyle hediyeler kocaman kocaman kutular değil. Ağır ağır şeyler değil. Ama bu hediyeler yükte hafif ancak pahada ağır şeyler olacak. Bu kişi sana bağımlı. Bu kişi senin yanında, senin yakınlarında olmak için gayret gösterecek. Çünkü istekleri bu doğrultuda çıkmış.
Aşk desen onda, özlem desen onda, sevgi desen onda. Onun için sen mutluluksun, onun için sen huzursun can dostum. Çatallı bir işin gözüküyor. Bu çatallı işinde ikilemde kalman, tereddüt etmen çok normal. Öncelikle şunu söyleyeyim ki yolun bir tarafında seni yepyeni fırsatlar bekliyor. Ama yola çıkarken alacağın, alacağın kararlar da senin yön bulmanda, kolay bulmanda fayda sağlayacak. Sen hiç korkma. Emin ol, emin olarak hareket ettiğinde her şey güzel olacak. Canım, sen dertlerin, sen sıkıntıların içinde yüzmüşsün, yüzmüşsün ama artık çok da yorulmuşsun. Ama düze çıkmana, ama kıyıya çıkmana da bir iki adım kalmış. Yani çok az daha, biraz daha sabretsen büyük bir rahatlığa erişeceksin. Ama şunu da söylemek isterim ki huzur, bolluk peşinde. Bereketin zenginliğinle beraber hayatına güzellik gelecek. Bu yorum maddi konuları olan sakinliği, huzurluğu, ödülleri müjdeliyor, bilgin olsun. Finansal konulardaki durgunluğun artık hareketlenecek ve peşi sıra da iç huzurunu bulacaksın. Maddi konularda bolluk, maddi konularda başarı, çevrenden gelen imkanlar, fırsatlar yüz güldürecek. İnşallah refahı bulacaksın. Finansal konularda doğru adımlar atacak ve maddi konulardaki huzur seni başarıya getirecek.
Aile hayatında bir değişim var. Bir farklılık var, bir gizem var. Yani aile içinde dikkat çeken bazı olaylar yaşanacak. Öne çıkan bazı durumlar yaşanacak can dostum. Ya yeni bir tarz, ya yeni bir bakış açısı, ya bir davranış şekli, ya bir hayat değişimi, bir şey yaşanacağı kesin. Ama bu ya, bu yaşayacağınız değişiminde aileye canlılık, hareket getireceği, yeni bir enerji getireceği de kesin. Aile el ele diz dize, aile kafa kafaya vermiş, aile için önemli değişikliklere karar verip aile içindeki ilişkileri derinleştireceksiniz. Her derinliğinizde de daha fazla birbirinize yaklaşacaksınız can dostum. Asabisin, bu aralar derinden yaralandığın için sinirleniyorsun. Ama sinirlenip etraftaki ilişkilerini de bozmamalısın. Bak, bu durum seni daha da zora sokabilir. Bak, bu durum senin işlerini zorlaştırabilir. Uzlaşmazsan, anlaşmazsan, insanlarla ters düşersen bu durumda senin daha sıkıntıların artar. Hakkım yendi diyorsan, hakkının yendiğinden de eminsen ama bu şekilde yola devam edersen alman gereken hakkını, hakkın olan hakkını da alamazsın can dostum. Yaşadıkların adil olmalı. Evet, belki adil değil. Bu zamana kadar adil olmadı ama e, seni bu yola sokanlar, sana sıkıntı verenler, senin hakkını yiyenler hiçbir şekilde sefasını süremeyecekler. Yani hayata dengeyi yakalamak istiyorsan sinirlen, öfkeyle değil. Kendine güvenerek, dengeyi koruyarak hareket etmende fayda var diyor benim telvelerim.
Mantığını elden bırakma. Neden başkasına güvenesin ki? Önce kendine güven. E tabi iyiliğini isteyen kadar kötülüğünü de isteyen mutlaka vardır. Herkesin kendine göre düşmanı vardır. Sen mantığını asla elinden bırakma. Yani önce kendine güven. Seni başarıya götürecek, seni doğru yola sokacak en güvendiğin, en dostum dediğin kişi gene sensin. Senin zekan, senin mantığın sana doğruyu götürecek. Ama maddi konularda değişim olduğu süreç, özellikle ayın son haftaları, birkaç ayın son haftası yüzün gülecek. Büyük değişimler, yani beraberinde büyük kazançlar elde edilecek. Hani arzuların var ya, isteklerin var ya, maddiyat yüzünden, para yüzünden toparlayamadığın isteklerin. Heh, onlara ulaşacaksın. Çünkü arzularına, isteklerine ulaşmak için gereken şartları, yani parayı bulacaksın. Ama emin ol, kendini güvende hissetmen her şeye yansıyacak. Davranışlarına da yansıyacak, hayatına da yansıyacak. İşte o zaman başarıyı elde edeceksin. Yeter ki biraz dikkatli ol. Yeter ki yanlış kararlar vermemeye çalış. Mutlu günler yakın. Bilgilisin, tecrüben fazla. Onun için planlarının tıkır tıkır işlememesi için hiçbir gerekçe yok. Seni kim suistimal ediyorsa, kim seni önemsemiyorsa, kim seni takmıyorsa sen de önemseme, sen de takma. Planlarını akıllıca oluştur. Umutsuzluk yok bakımımda. Tam tersine umut var, umutlu olmalısın. Sen sonuna kadar fikirlerini savun. Sen sonuna kadar fikirlerinle hareket et. Başarıya ulaşacaksın. Devam eden başarını görmekteyim.
Yeter ki sen güven. Yeter ki kendini güvende hisset. Sen kendini iyi hissedersen, sen kendine güvenirsen, sen kendinle barışık olup mutlu olursan, gerisi yani diğerlerinin hepsi ikinci planda olacak. Orta yaşlarda bir erkek. Bu erkek sevgi dolu ama deli dolu. Bu kişinin seninle ilişkisi sevgi babında mı, kardeş babında mı, evlat babında mı bilmem ama bu kişi gerçekten sana sağladığı sıkıntılarla, sana getirdiği sorunlarla gerçekten seni yıldırmış. Seninle yüzleşecek yüzü de kalmamış, gücü de kalmamış. Aslında amacına ulaşmak istiyor. Amacına ulaşmak için bir adım da atamıyor. Bu kişiye destek olmalısın. Bastığı yerin sağlam olduğundan emin olursa adım adım sana, adım adım huzura, mutluluğa ilerleyecek bu kişi. Ben senden bu erkeğin olumlu bir süreci olduğunu, sana doğru olumlu, huzurlu, mutluluk için yürüdüğünü görüyorum. Buna şans demek doğru olur mu bilmiyorum ama doğru zamanı bekleyip sana geleceğini bilmeni istiyorum. Bu sayede kabul eder misin? Red mi edersin? Olumlu mu dersin, olumsuz mu dersin? Bilemem ama seni düşündüreceği kesin. Dengeni yakalayabilmen için durumunun farkına varmalısın. Etrafın tarafından eleştirilmeye çok meyillisin, haberinde olsun. Olmaz dediğin her şeyi yaşadığın, hep ters köşe yaşattıkları için daha dikkatli olmalısın. Kanatlı karıncan var, bu da kısmet. Bu da kısmetlerinin çoğalması. Bu da gelecek olan kısmetleri müjdeliyor. Özellikle büyük bir mal, Mülk, para ya da büyük bir iş başlangıcına imza atabilirsin. Ama işle ilgili, iş ortamınla ilgili güzel bir, olumlu bir gelişme olacağını müjdeliyor benim bakımım. Endişelerinden arındığın zaman güzel günler ilaç gibi gelecek. Ama hayatının müjdeleri, müjdeli dolu haberleri pek fazla. Özellikle iki kişinin oturup konuşması, görüşmesi, bir takım kararlar alması ve en güzeli de kararları gündeme getirmesi gözüküyor. Ama uzun süredir istediğin olmayan şey nihayet oluyor. Ve e, bu durum seni oldukça mutlu edeceğini benim bakımım söylüyor can dostum. Özellikle altın bilezik, parıl parıl parlayan bir bilezik uzun sürecek bir işten bahsediyor. Yani hem çok kazandıracak hem de uzun yıllar aynı işten para kazanacağını, belki de o işten emekli olacağını, o iş sayesinde mal mülk sahibi olacağını müjdeliyor. Her şey güzel olacak derken kalabalıklara dikkat etmelisin. Ama kalabalıklarda dikkatli olduğun takdirde de şans senden yana. Şunu bil ki kalabalıkların içinde türlü türlü fırsatlar, türlü türlü imkanlar, türlü çeşit insanlarla konuşmalarında olacak. Hakkında hayırlısı olsun. Rabbim yar ve yardımcın olsun. Yeniden görüşene kadar, tekrardan görüşene kadar. Hoşça kalın, dostça kalın.